Merhaba, ben Nuray, Silikon Vadisi, Kaliforniya'dan herkese merhaba. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben 1997 yılında Bitlis'in bir köyünde 12 kardeşli çiftçi bir ailede dünyaya geldim. Anne babam kanserden vefat edince 13 yaşımda İzmir'de yaşayan abimin yanına taşındık ve daha sonra orada liseye başladım ve lise yıllarımda etrafımda yurt dışına giden insanlarla tanıştım ve bu şekilde yurt dışından gelen herkesten duyduğum şey o Türkiye'den çok farklı, Türkiye'den çok farklı, yaşam refahı çok farklı, insanlar çok farklı ve bende de yurt dışı merakı oluşmaya başladı. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nde okurken yurt dışı projelerini araştırmaya başladım. Üniversitenin birinci yazında Interbus diye bir program ile Avrupa'yı gezdim. Otobüs turuyla bir aya yakın Avrupa'nın her yerini gezdim. Döndükten sonra İskandinavya ülkelerine merak sarmaya başladım ve başka projeler araştırdım. Workaway programını öğrendim. Workaway programı ile Danimarka'ya 2 aylığına bir çiftlikte çalışmaya gittim. Workaway ile ilgili uzun detaylı bir videom var YouTube'da izlemek isteyenler için. Workaway genel olarak gönüllü çalışma sitesi. Orada çeşitli çalışma alanları var. Onlardan birini seçip gidebiliyorsunuz. Workaway yaparken dünyanın her yerinden gelen insanlarıyla tanıştım. Özellikle dikkatimi çeken benim yaşlarımda 20'li yaşlarda bir çift karavan ile Avrupa'yı geziyordu ve ben birden karavan ile 20 yaşında Avrupa'yı gezmek mi? Benim daha ehliyetim bile yok. Karavanım olsa bile ailem hayatta erkek arkadaşımla 20 yaşımda Avrupa'yı gezmeme izin vermezdi. Daha sonra Danimarka'da bir sürü insanlarla tanıştıktan sonra hayatın ne kadar farklı olduğunu, 20 yaşımda ben Türkiye'de çoğu şeyi yapamadığım halde bunlar 20 yaşında dünyayı gören insanlardı ve İngilizceleri de gerçekten iyiydi. Hatta 3. dil öğrenen vardı. Danimarka'dan Türkiye'ye döndükten sonra İngilizceyi öğrenmeyi kafama koydum. Yurt dışına uzun süreli gitme programları araştırmaya başladım. Ve bir arkadaş, Danimarka'da tanıştığım bir arkadaşım İngiltere'ye au pair vizesiyle gideceğini anlattı bana ve ben de au pair'liği araştırmaya başladım. Ne olduğunu öğrendikten sonra ben de Facebook üzerinden işte au pair gruplarına her yere kendimi anlatan kısaca bir yazı yazdım ve oradan bir Rus anne bana mesaj attı. Merhaba, benim eşim Türk ve ben çocuklarıma Türkçe öğretecek birini arıyorum dediler. Benim amacım bir yıl İngilizce öğrenip dönmekti ama daha sonra fark ettim ki bir yıl yeterli değildir dil öğrenmek için ve ben ikinci yıla uzattım. İkinci yılımda başka bir aileyle yaşadım. Onlar Avustralyalı ve Amerikalı bir çiftti. İkinci yıl benim için daha farklıydı çünkü sürekli İngilizce konuşuyordum ve daha çok İngilizcemin geliştiğini fark ediyordum. Daha sonra ikinci yılımın sonunda artık bir yıla daha ihtiyacım olduğunu fark ettim. Çünkü İngilizce 2 yılda öğrenilecek bir şey değil ve 2 yıldır üniversite okumuyordum. Şimdi tekrar dönmek, Adapte olmak çok zor olur diye. Burada bir üniversiteye başvurdum. Üniversite vizelerini araştırdım, fiyatlarını araştırdım. Amerika'da community college'lar diye bir şey var. 2 yıl uygun fiyata. Onu okuduktan sonra 2 yıl transfer olup 4 yıla tamamlayabiliyorsunuz. Ve ben de öyle yapmaya karar verdim. Yakınımdaki ucuz üniversitelere başvurdum ve kabul aldıktan sonra evraklarımı gönderdim. Her üniversitenin kabul etme şartları farklı. Özellikle dil şartları farklı. Bazıları TOEFL istiyor, bazıları IELTS istiyor, bazıları Duolingo istiyor. Ben Duolingo daha kolay olduğu için Duolingo isteyen okullara başvurdum. Ve Duolingo'da sanırım 100 üzerinden puan yapmanız lazım ve benim puanım yettiği için istediğim bölüme başvurabildim ve tabii ki bankanızda belirli bir miktar para göstermeniz lazım. En az bir yılı ödeyebileceğiniz şekilde para göstermeniz lazım. Bunların hepsini hallettikten sonra belgelerimi gönderdim ve üniversiteye başvurum kabul edildi. Hala üniversite okumaya devam ediyorum. Boş zamanlarımda da kitaplar yazıyorum. Özellikle au pair'lik yaptığım için çocuk kitaplarına merak sardım. İlk çocuk kitabımı Türkçe ve İngilizce dilinde Amazon üzerinden yayınladım. Etrafınızdaki çocukları almak isterseniz Amazon'dan bakabilirsiniz. Şu an bir sonraki kitabım üzerine çalışıyorum. Ne zaman hazır olur bilmiyorum. Onun dışında şimdi Silikon Vadisi ile ilgili kısaca bilgi verecek olursam, Silikon Vadisi'nde yaşam nasıl, insanlar boş vakitlerinde neler yapıyorlar, teknolojinin merkezinde yaşam nasıl, kısaca anlatacak olursam. Öncelikle ben Türkiye'de yaşarken yazılım mühendisliği ile ilgili çok bir bilgim yoktu. İşte Facebook, Google, Apple şirketleriyle ilgili ve Silikon Vadisi'ne geldiğimde ilk fark ettiğim şey çoğu insanın mühendis olması. Değişik etkinliklere katıldım. İşte satranç oyunu olur ya da işte değişik tenis oyunları ya da partiler vesaire ve katıldığım yerde genelde hep bilgisayar mühendisi olan insanlar ile tanıştım. Benim Google, Facebook şirketleriyle ilgili bir bilgim olmamasına rağmen bir gün kendimi Google şirketinde akşam yemeği yerken buldum ve Facebook şirketinde üye olduğum Workaway grubunu anlatırken buldum ve daha bir sürü Google'ın işte Cadılar Bayramı'na katılırken buldum. Facebook'un işte Sonbahar Festivali'ne katılırken buldum. Bir de Silikon Vadisi'nde rekabet çok fazla. Herkes, dünyanın her yerinden insanlar Apple'da, Netflix, LinkedIn, Facebook, Google bu şirketlerde çalışmak istiyorlar. Apple'ın merkezi, Google'ın merkezi ve Facebook şirketinin merkezi burada olduğu için ve Stanford Üniversitesi de burada olduğu için dünyanın her yerinden mühendisler var. Özellikle Çinli ve Hindistanlı mühendis yoğunlukta. Sokakta yürürken ikinci dil duyarsanız hiç şaşırmazsınız. Çünkü neredeyse dünyanın her yerinden mühendis var. Ve mutfak kültürü.
Bir sürü mutfak var. Türk, Vietnam, Japon, Çin, bir sürü, yani aradığınız bütün kültürleri, mutfakları bir arada görebileceğiniz bir yer. Ve diğer şey, teknoloji merkezi olduğu için robotların olduğu yerler de var. Diyelim ki restoranda yemek yemek istemiyorsunuz, ofiste ya da parkta yemek istiyorsunuz. Yemek taşıyan robotlar var. Onun uygulamasını indirip o şekilde yemeğinizi alabiliyorsunuz. Ve diğer bazı mağazalarda güvenlikçi olarak robotlar duruyor ve onlar arada hareket ederek etrafı kontrol ediyorlar. Ve robot kafeler var. Ödemeyi yapıp sizin kafenizi yapan ve kafenizi size uzatan robotlar var. Daha bir sürü şey var. Özellikle Silikon Vadisi'nde yaşayan insanların evleri. Onların genelde Google cihazı ya da Amazon'un yaptığı Alexa cihazı var. Hey Google, elektriği aç. Hey Google, işte ne zaman en son? Hey Google, çamaşır günü ne zaman? İşte daha bir sürü şey ya da Hey Google, bugün ne pişirsem? Daha bir sürü şey konusunda bunlar Google cihazını kullanıyorlar. No Google, not you. Şimdi Google diyorum ya, benim Google'da. <laughs> Dünyanın her yerinden insanlar olduğunu söyledim. Geçenlerde başıma komik bir şey geldi. Eşim ile yolda yürürken eşim bana, "Aa, birileri Türkçe konuşuyor" dedi. Çünkü ona basit şeyleri öğrettiğim için artık merhaba, işte gidiyorum, geliyorum. Kimin Türkçe konuştuğunu anlayabiliyor ve arkama döndüğümde konuşan NASA'dan bahsediyorlardı. Cumartesi günü NASA'yı ziyaret etmek istediklerini, pazar günü ne yapacaklarını konuşuyorlardı. Türkiye dahil her ülkeden bir sürü insan ile karşılaşabilirsiniz eğer o ülkenin dilini biliyorsanız. Silikon Vadisi'nde yaşayanlar, daha doğrusu mühendisler boş vakitlerinde neler yapıyorlar? Çoğu tenis oynuyor, voleybol, basketbol ya da dağ yürüyüşü, okyanusa gitmek, tırmanış yapmak, bir sürü etkinlik yapıyorlar. En önemlisi şu an tabii Covid'den dolayı hiçbir parti ya da büyük toplantılar yapılmıyor ama Covid'den önce Facebook ayda bir kere parti yapıyordu. Google farklı partiler yapıyordu ya da işte Apple, Netflix, LinkedIn, Tesla, her birinin farklı partileri oluyor. Eğer orada çalışan bir arkadaşınız varsa sizi davet ediyor ve gidebiliyorsunuz ya da bazen Facebook ve Google halka açık partiler yapıyor ama tabii ki isminizi başvurmanız lazım. Ama genel olarak eğer halka açık değilse, bir arkadaşınız orada çalışıyorsa gidebiliyorsunuz. O şekilde ben de Facebook'ta çalışan ya da Google'da çalışan, Tesla'da çalışan, Netflix'te, LinkedIn'da, Apple'da çalışan bir sürü arkadaş edindim. Çünkü burada yaşayanların %50'si o şirketlerde çalışıyor. Herhangi bir yere gittiğinizde insanlar çok güler yüzlü. Bir yerde otururken yanındaki sana tanımadığı halde merhaba, yemeğin nasıl ya da günün nasıl gidiyor ya da yürüyüş yaparken İşte nasılsın, hey how are you? İnsanlar çok konuşkan olduğu için hemen sohbete girebiliyorsun ya da şaka yapabiliyorsun. Sen de mi mühendissin, nerede çalışıyorsun gibisinden. Bu yüzden birileriyle tanışmak, pikniklere gitmek benim için kolay oldu. Mesleğe saygı burada çok fazla var. Örneğin eşimin ailesiyle ilk tanıştığımda bana ne iş yaptığımı sordular ve ben de au pair, çocuk bakıcılığı yaptığımı söylediğimde tepkilerinin ne olacağını merak ettim ve bana verdiği tepkiler gülümseyerek, "Aa, ne güzel, eğer seviyorsan işini, iyi yapıyorsan ne güzel, çocuklar çok tatlı, ben de çocukları seviyorum, ben de üniversitedeyken boş vakitlerimde yapıyordum." Amerika'da insanlar, özellikle liseye gidenler, üniversiteye gidenler, çocuk bakma, restoranda çalışma, bu tür işler gayet normal onlar için. Ta ki üniversite diplomalarını alana kadar, o zaman zaten karar veriyorlar ne yapmak istediklerine. Ve Amerika'da ne iş yaptığın önemli değil. İstersen Uber ol, istersen yemek taşıyıcı, DoorDash burada popüler. Ya da istersen bir mağazada çalış, ister çocuk bak. İnsanlar saygı gösteriyor. Eğitim sayesinde karşıma çok seçenekler çıktı ve Amerika'da gözlemlediğim şeylerden biri herkes en az lise mezunu ya da üniversite mezunu ve bu yüzden refah düzeyi, gelişmişlik oranı Türkiye'ye göre farklı. Türkiye gelişmekte olan ülkelerden biri olduğu için Amerika'ya göre ya da gelişmiş ülkelere göre çok farklı ve umarım Türkiye'de de yeni nesil ya da herkes en az lise mezunu olur ve ben eğitim ile refahın yükseleceğine inanan biriyim. Silikon Vadisi'nde, daha doğrusu Kaliforniya en pahalı eyaletlerden biri olmasına rağmen yine alım gücü ya da alışveriş o kadar pahalı değil ve buradaki çoğu insanlar elektronik eşyalarını ya da tuvalet kağıdını bile Amazon üzerinden sipariş ediyorlar. Bazı insanlar mağazalara gitmeyi tercih ediyor. Diyelim ki elbiseler, bir tişört yani 5 dolardan başlıyor, yükseliyor ama yani istediğin şeyi çok uygun alabiliyorsun. 5-10 dolara, 20 dolara ya da elektronik eşyalar diyelim ki iPhone'u 500'den de alabilirsin, 500 dolardan da 1000 dolardan da alabiliyorsun. Ve Google telefonlar daha uygun fiyata, Android'ler 200 dolara bile bulabiliyorsun. Arabaların ucuz olduğunu söyledim zaten, ikinci el 500 dolardan başlıyor. Yemekler konusunda, yemekler restorandan restoranta değişiyor ama genelde 20 dolardan başlıyor ve bahşiş zorunluluğu var Amerika'da. Ve yemeklerde şöyle bir şey var, yemekleri yemediğiniz yemekler için size kutu veriyorlar, evinize getirebiliyorsunuz. İster öğle yemeği ister akşam yemeği olarak yiyebiliyorsunuz. Çünkü burada yemeklerin atılmasına karşı çıkılıyor. Ve Utanma diye bir şey de yok. O şimdi acaba beni fakir mi zannedecek yemeğimi alsam diye değil. Onlar da mutlu oluyorlar çünkü kimse yemeği çöpe atmak istemiyor. Diğer şeylerden biri, ben bir ara bir kafede çalışıyordum ve müşterilerimden çoğu işte Google'ın CEO'su, Apple'ın CEO'su ya da işte diğer şirketlerde çalışan kişilerin CEO'su oluyordu. Bunları her gün gördüğüm için, konuştuğum için ve bazıları sırf öylesine özel tatillerde "Aa, bu sana hediyem olsun" deyip bana $1000 bahşiş verdikleri günler oldu. Bunun sebebi de burada yaşayan mühendislerin çoğu iyi para kazandığı için onlar için çok sorun olmuyor. Amerika'ya gelecekler için tavsiyem, öncelikle Amerika gül bahçesi değil. Amerika'nın da zorlukları var. Evet, teknoloji, kıyafetler, yaşam, her şey refah ama çok fazla dil değişik, kültür sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Gül bahçesi değil dememin sebebi şu, çünkü eğitim ve sağlık çok pahalı. Özellikle hasta olduğunuzda burada devlet hastaneleri diye bir şey yok ve sigortanız yoksa gerçekten yani sadece bir kan verme ya da sadece muayene bile $1000'dan başlıyor olabilir. Özellikle diş çok pahalı. Ben kanal tedavisine $2000 ödemek zorunda kaldım. Amerika'ya geliyorsanız hasta olmayın, sağlıklı bir şekilde gelin. Diş, her şey çok pahalı. Eğitim için de genelde eğitim pahalı ama burada bir kafede çalışsanız bile, bir restoranda çalışsanız bile o bahşişlerle topladığınız parayla eğitiminizi karşılayabiliyorsunuz. Eğer Türkiye'de yaşıyorsan ve yurt dışına çıkmak istiyorsan bir sürü proje var. Bu au pair'lik programı olabilir, Workaway olabilir ya da daha benim bilmediğim bir sürü program, Work and Travel'la gelenler de çok var. Amacın neyse ve sadece kültürü tanımak istiyorsan, sadece denemek istiyorsan denemekten korkma. 6 ay ya da işte kalacağın süre içerisinde zaten bir sürü şey öğreneceksin. Hepimiz yani yurt dışına çıkan çoğu kişi geldiğinde hiçbir şey bilmiyor ve ben çok az İngilizce ile geldim ama istediğim için düzenli olarak İngilizce derslerine katıldım ve sürekli kitaplar okumaya çalıştım. İngilizce bir şekilde aşılıyor. Tabii ki kendi dilin gibi olmuyor ama öğreniyorsun ve diğer şeylere de alışıyorsun. Yurt dışına merakı olanlara tavsiyem denemekten korkma, kaybedeceğin bir şey yok. En kötü döneceğin bir memleketin var. Workaway maceramı, au pair maceramı, üniversiteye başlama maceramı, erkek arkadaşım ile evlenme maceramı, her şeyimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ulaşmak isteyenler için sosyal medyada istediğiniz soruyu sorabilirsiniz ve teşekkür ederim. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.